Evet başkomiserim. Gece gece ne haberi vereceksin?
Telefonda söyleyemedim. Bu kız delidir, şimdi bir delilik yapmasın dedim.
Çabuk tanımışsın beni.
Meslek icabı. İnsandan anlıyorum biraz. Pınar dosyası askıya alındı. Cinayet davası oluşturacak yeterli delil bulamadık.
Eyvallah. Şaşırmadım. Yine kötülük kazandı.
Sinirlenmedin.
Biliyordum. Ben deli değilim ya, vallahi. İnsanlar delirtiyor beni. Haksızlık, kötülük, yalancılık. Bunlar delirtiyor. Bunlara sebep olan insanlar. Mesela biri sözünü tutmayınca ben sinirleniyorum. Kafa gidiyor bende. Birazcık sinirliyim diyelim.
Biraz.
E sonra patlayınca da deli diyorlar. O kadar. Yani aslında tanısan seversin beni. Mesela çok iyi omlet yaparım.
Bu omlete nereden geldik ben anlamadım.
Ne bileyim aklıma ne gelirse anlatıyorum işte. Ya böyle yarışmalarda yaparlar ya beni daha iyi tanı diye. Zaten yapıştırmışsın deli diye etiketi. Bir tane doktor arkadaşım sende tiroid var o sinir yapar demişti. Bak onu hiç ciddiye almadık. Neyse hadi ben kalkıyorum.
Nereye?
Uyuyacağım artık.
Otele mi?
Hı.
Ya sen orada rahat mısın? Yarın gidelim şu eve bakalım, böyle otelde olmaz.
Bir yarın olsun da.